Kervansarayın avlusunda gerilim doruk noktasına ulaşmıştı. Keçinin işaret ettiği üç yabancı, yani Isaac, Arthur ve Van Mitten, bir anda hırsızlıkla suçlanmıştı. Kolağasının gözleri üzerlerinde, kalabalık ise merakla olan biteni izliyordu. Isaac'ın öfkesi, Arthur'un paniği ve Bruno'nun çaresizliği, bu absürt durumun ağırlığını daha da artırıyordu. Tam o an, Van Mitten beklenmedik bir fedakarlık yaptı. Bir anlık cesaretle öne çıktı. Belki de dostlarını bu çıkmazdan kurtarmanın tek yolunun bu olduğunu düşünmüştü. "Benim hatam," dedi, sesi titrek ama kararlıydı. Yutkundu. "Suçu ben işledim. Yanlışlıkla odaya girdim, kendimi kaybettim. Ama bir şartım var, eğer beni bırakırsanız, bu hanımla, Sara ile evlenmeye hazırım." Van Mitten'in bu sözleri, herkesi şaşkına çevirdi. Isaac ve Arthur ona hayretle baktılar. Böyle bir fedakarlığı beklemiyorlardı. Sara'nın yüzünde ise şaşkınlık ve memnuniyetin karışımı bir ifade belirdi. Gözleri, Van Mitten'in üzerinde gezinirken, bir anlık tereddütten sonra onaylar gibi başını salladı. Kolağası, bu beklenmedik teklif karşısında şaşırmış olsa da, bir tüccarın namuslu bir evlilik sözü vermesi, kanun önünde bir çözümdü. Bu, olayı diplomatik bir krize dönüşmeden çözmenin en kolay yoluydu. Van Mitten'in bu fedakarlığı onları hapisten kurtarmıştı. Kolağası, "Peki o halde, durum çözülmüştür," diyerek olayı kapattı. Van Mitten, derin bir nefes aldı. Dostlarını kurtarmıştı, ama bedeli ne olacaktı? Ancak Van Mitten, farkında olmadan başını büyük bir belaya sokmuştu. Sara'nın ağabeyi Yanar, öfkeli ve sert mizaçlı bir adamdı. Kardeşinin evliliğini ciddiye almış, Van Mitten'i hemen ailesinin bir parçası olarak görmeye başlamıştı. Yanar, Van Mitten'i o an kendi akrabası ilan etmişti ve bu durum, Hollandalı tüccarı oldukça huzursuz ediyordu. Yanar'ın iri cüssesi ve sert bakışları, Van Mitten'i iyice geriyordu. Van Mitten, içinden, bu Hollanda'ya dönmekten daha zorlu bir macera olacak, diye geçiriyordu. Kendi kendine, Rotterdam'ın düzenli ve risksiz hayatını özlemeye başlamıştı.
Neyse ki, kader yine ağlarını farklı örmüştü. Ertesi gün, Van Mitten'in aslında evli olduğu ortaya çıktı. Hollanda'da yasal bir eşi vardı ve bu durum, İslam hukukuna göre birden fazla kadınla evliliğe izin verilse de, Van Mitten'in niyetini sorgulatıyordu. Kolağası da bu durumdan pek hoşnut değildi, kimse uluslararası bir diplomatik sorun yaşamak istemezdi. Bu, sahte evlilik, hemen iptal edildi. Van Mitten, derin bir oh çekti. Özgürlüğüne kavuşmuştu, ama bu maceranın ona yaşattıkları yeterliydi. Ben Hollanda'ya dönüyorum, dedi Van Mitten, valizini toplayıp kervansaraydan ayrılırken. Yüzünde hem bir rahatlama hem de bir bitkinlik vardı. Bu şehirde daha fazla bela istemiyorum. Bu diyar, benim için fazla tehlikeli. Rotterdam'ın soğuk limanları bile buradan daha sıcak geliyor bana. Van Mitten, dostlarına veda ederek oradan ayrıldı. Aslında yaptığı fedakarlık onları kurtarmıştı ama bunun bedelini bir ömür boyu ödemek istemiyordu.
Isaac, Van Mitten'in arkasından bakarken, bu adamı bir daha göreceğimizi sanmıyorum, diye mırıldandı. Arthur ve Amasya ise, yeni bir tehlikenin eşiğinden dönmenin şokuyla birbirlerine sarılmışlardı. Kervansaraydaki bu tuzak, Safran'ın planlarının ne denli sinsi olduğunu bir kez daha kanıtlamıştı. Ve şimdi, ana karakterler daha da azalmış, yolculukları daha da tehlikeli bir hale gelmişti.